Evet, kurtardık balığı. Evet, bir balık daha aldık. Geldi yine 2 kiloluk. Sesli söyle.
Büyük olsa salmayız da. Ufak hocam.
<laughs> Evet. Yok mu? Bir saniye. Tut abi. Tut abi, tut abi. Ha, güzel. Evet, bir balığımız daha geldi. Mahmut, kepçeyi unuttum. Mahmut, kepçeyi unuttum. Yavaş, yavaş dur. Mehmet abi bu tarafına. Evet, Adem abi.
Hocam biz tutmadık. Balıklar kendisi.
Asmış mı kendini? Yaklaş Mehmet abi.
Çok güzel.
Evet. Trofemizi aldık arkadaşlar.
Ha, şimdi oldu işte.
İşte trofeyi yakaladık Mahmut'la sonunda.
Şimdi oldu.
Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Mahmut'la beraberiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yine bir sazan avındayız Mahmut'la beraber. Ve Mehmet abim olmazsa olmaz. Mehmet Ustam.
Tek balık aldık.
<laughs> Yeni oltalarımızı attık. Sıraladık. Başlayacağız şimdi. İkindin geldik. Haydi bakalım rastgele. Evet, balığımız vurdu. Adem abi kepçeleyecek. İnşallah çalıya takılmazsa gelirken şöyle geliyor gibi. Adem abi bir 3 kilo geliyor.
Ulan abi çekemiyorum ki sen çok gidiyorsun ya. İyi de.
Bunu da çekeriz gerekirse abi. Takıldı mı? Mahmut buna takıldıysa şunu da çekelim.
Şunu basın kardeşim ya.
Bu ağaca sürtüyor, haberin olsun.
Hadi Adem geliyorum.
Balığın bir ucu da bunda. Dalla birlikte geliyor.
Bu yana gel hocam, bu yana gel.
Balığı gördün mü Adem abi de?
Abi bunun seninle manisi kalmadı bu arada.
Bu yana atla.
Ben buna pay vereyim eğer.
Bir dakika Adem.
Takıldı ya.
Hadi.
Mustafa geçenki taktığı yere taktı gene.
Takıldı mı?
Büyük balık ya.
Adem abi o 3 kilosu var gibi en az.
Ya.
Daha orada. Adem abi girer.
Girer mi?
Girersin abi. Bak ben <laughs> girdim, girersin. Paçaları sıva.
Hocam bak.
Şunu taktırıver. İleriye kaktır, kırarsın.
Kakalasan dalla belki kırar.
Dalı kırılır.
Abi olta çekmiyor.
Hadi hadi.
Evet, kurtardık balığı. Getir. Gel. Ama
Ana üsttekine vurmuş. Üsttekine almış.
evet. Boncuğa gelmiş. Oltadan şey yapıyor. İyi. Mesela
Bu ufakmış.
ufak ufak 1,5 kilo civarı.
Ama makine zayıf olunca çekemiyor işte.
Aynen. 1,5 kilo civarı balığımız.
He? Adem şu makineler var ya.
Evet, bir balık daha aldık. Geldi yine 2 kiloluk. 1,5 kilo. <laughs> 1,5 kilo.
Şeye basıyor. Sen basıyorsun, sen basıyorsun.
Tamam. Hadi abi bas.
Mustafa abi.
Aman ulan nasıl bir kışat. Büyük ne büyük boncuk usta.
Evet, boncuk. Aynen.
Büyük boncuğa vurmuş.
Küspeli boncuk. Aynen öyle. Devam. Rastgele aydın bay. Atışa devam.
Lan yalancı.
Evet. Bir vuruş da aldık.
Kaldık.
Ha, kaldı mı? Takıldı mı? Haydi.
Ta orada takıldı.
Haydi. Konya'nın varından kopup gelmiş Adem abi. <laughs> O kopacak artık o. Koptu. Bunu kaçırdık arkadaşlar. Çalıya takıldı. Evet, bir vuruş da aldık.
Hadi yüksel.
Hadi bakayım, taktırma Mustafa abi. Taktırma hadi bakayım.
Burası takılmıyordu ama.
İyi.
Abi bot geliyor ya.
Ha, almamış o zaman. Ha, ufak ufak.
Büyük balık.
Ya bu ne ya?
Büyük balık.
Çekme çekme.
Küçük bir balık geldi.
Hadi bir salacak abi.
Neydi hocam?
Sana.
Gelecek nesillere balık bırakmak için.
Evet.
Öyle mi?
Evet, gelecek nesiller için salım yapalım arkadaşlar.
Ben balıktan önce bunu bir göndereyim, babaları gelsin.
Gelecek nesillerden değil. Büyük olsa salmayız.
Sesli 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 söyle.
Büyük olsa salmayız da. Ufak hocam.
<laughs> Evet.
Ben ileriye.
Ulan.
Hadi al at ileri at.
Hayvan saplandı ya.
Ha gitti. Evet, bir balık daha geliyor. Mehmet abi asılıyor. Sakin sakin sakin.
Şuraya dolaştı. Şuraya dolaştı.
Şey yok mu? Bir saniye. Tut abi. Tut abi, tut abi. Ha güzel. Evet, 2,5-3 kilo arası var. Evet. Rahat. 2,5-3 kilo arası var. Tut Mehmet abi.
Kırmızı kırmızı.
Ağzına tut Mehmet abi şöyle.
Yok kaçırmış bile.
Gel.
Bana göster.
Mehmet abi. <laughs> Bakayım. Ah.
İyi değil mi?
Göster ben bir. 2,5-3 kilo rahat.
3.
Dur dur bir. <laughs> Hadi bakalım devam. Evet, bir balığımız daha geldi. Asıl Adem abi. Çekiyor Mustafa abi.
Şunu. Abi takıldı lan.
Abi şu da taktı. Az sal, az sal.
He?
Sal, sal, sal. Şurada ağaç var, ona taktı. Sal abi.
Bıraktım.
Kurtaracağım senin gibi kendini.
Bırak.
Az daha sal. Hadi lan.
Tulum yok değil mi sende?
Sinayı bırak. Sinayı bırak.
Ha, tamam şimdi kurtardı.
Sinayı bırak.
Evet. Biraz sola doğru gel Adem abi. Şurada arkanda misine var. 1 kilo. 200 gram civarı anca. Aynen. Haydi bakalım devam. Asılmaya devam. Adem abi asılıyor yine Adem abi.
Salmış la.
Sağ lan, daha yeni şurada çıktı.
Salmış da. Burada dal koptu.
Vallahi mı?
Vallahi kaçırdık. Olsun, her zaman olmuyor. Çok kaçırıyoruz. <laughs> Kaçırdığımızı da çekelim ya. Tuttuğumuzu mu çekeceğiz? <laughs> Kaçırdıklarımızın haddi hesabı yok.
Ağacı kırmızı balık.
İşte.
Kaçırdığını mı çektin Mustafa? İş mi tutmadın?
Kaçırdığımızı da çekeceğiz. Ne yapacağız hep? Atlayın Mahmut. Füzeyi ne oldu, karşı tarafa vardırdın ya.
O ne la?
Karşı tarafa vardı diye.
İşte ben sırf bu yüzden.
Mehmet abinin balığı iyi asılıyor. Geldi. Mahmut kepçeyi unuttum. Mahmut kepçeyi unuttum.
Aynalı.
Yavaş yavaş dur Mehmet abi bu tarafına.
Aynalı.
Evet, boncuğumuza gelmiş oturmuş.
Teşekkür ederim Mehmet.
Çek. Evet, 2,5-3 kilo arası bir balığımız daha geldi.
Uy. Arkadaş. Aynalı.
Evet, takımımız. <laughs> Mehmet abi yapıyor mu spor Mehmet abi?
Şunu şuraya koyayım.
Aynen. Kaldığımız yerden devam. Şu oltaların var bana. Adım atacak yer yok. Her yer olta.
Bizdeki jandarmamızı gördün mü?
<laughs> 30.
He?
30-40 tane olta var şurada ya, sadece şurada. Ya değil de o ya.
Değil de yani sahte jandarma.
Her yer. Şu taraflar aynı şekilde. Evet Adem abi.
Hocam biz tutmadık.
Mas.
Balıklar kendisi intihar etti.
Kendisi intihar etti. Asmış mı kendini?
Bunlar abi.
Aha, evet, 2,5-3 kiloluk sazanlarımız.
Mevlam'ın verdiği güzellikler elhamdülillah. Yani böyle asınca tabi tepki gelebilir ama balığı suda en zarar vermeden muhafaza etmenin yolu bu.
Evet Adem abi.
Zaten ondan sonra zaten ölecek, canı geçecek.
İyi maşallah.
2,5 kilo 3 kilo civarı abi.
Aynen. 2,5-3 kilo civarı. İyi maşallah.
Yeter ki girdi bana.
Güzel balık.
Dişli dişli.
Al emmi.
Dişli.
Yaklaş Mehmet abi.
Çok güzel.
Evet. Trofemizi aldık arkadaşlar.
Hey yavrum hey. Vallahi babaymış. Anam be.
Of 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 of. Hemen ölçelim.
Çekti mi oldu oldu?
Lan şamandıra gitti ya.
25 50
He? At çekti mi oldu olay?
Yok yok canlı.
60 santim.
Canlı mı?
Of.
Reis.
Mehmet abi tut.
<laughs> Gördün mü kuzuyu?
Tut Mahmut.
De oğlum fosforla şamandıra kaldı orada.
Tut mu Mahmut? Mehmet abi. Mehmet abi şunu tut. Tut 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 tut.
Ay, ay yavru.
Dur ışığı kapatayım mı?
Tam yavruymuş ha. Vallahi tam yavru.
Ay maşallah.
Bakayım şöyle bir de ben poz.
Ha?
Heh, şimdi oldu işte.
İşte trofeyi yakaladık Mahmut'la sonunda.
Şimdi oldu.
Aynen. Baba.
Evet, kilo dartımı yapacağız. Ağızdan yeme bir çıkartabilirsek diye.
Vallahi sökük gelecek.
Evet. Trofemiz ayağla durduruyor. <laughs>
Lan koptu kanca kaldı içeride. Neyse ben onu ölünce çıkaracağız ha.
Tut Mahmut. Ya da onu dat, şunu tak reis.
Datayım ben.
Evet, kaldır abi. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır.
Sıfırlasın da öyle.
Sıfırladı o. Evet, 2 kilo.
2 kilo 230 gram. Bir dişli için güzel bir rakam.
Güzel.
Ve kanca kursağında kaldı.
Onu evde çıkaracağım.
Takım bağlamam lazım değil mi?